Başlayalım mı?
Evet. Serkan Bey nasılsınız?
Merhabalar.
Sağ olun, siz nasılsınız? Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Nişantaşı'nda denk geldik size.
Evet, birkaç alacak bir şey vardı benim. Onları hallettim. Şimdi eve doğru dönüyorum ufaktan.
Nasıl gidiyor efendim? Neler yapıyorsunuz?
Güzel, güzel. Buyurun. Güzel, yoğun. İşe gidip geliyorum. Çok başka bir şey yok şu an. Setteyiz. Onun dışında da güzel gidiyor diyebilirim yani.
Nasıl bir ortam var sette? Set ortamı nasıl?
Güzel, alıştık tabii. Çok oldu artık. 50. bölüme yaklaşıyoruz. Güzel bir tempodayız ekip olarak da. Reytinglerimiz de güzel gidiyor. Mutluyuz o yüzden yani.
Nasıl insanların böyle ilgi alakasını nasıl değerlendiriyorsun? Yani sizi tanıyorlar mı yolda?
Güzel.
Nasıl bir hayatınızda değişen bir şey var mı diziden sonra? Onu soralım.
Güzel olmaz olur mu? Tabii ki. Yani her oyuncunun isteyeceği bir proje yani bu. Böyle bir tepki, seyirciyle böyle bir buluşma her projede olmuyor maalesef. Hepimiz kendimizi şanslı hissediyoruz ekip oyuncuları olarak.
Özellikle mi böyle geziyorsunuz yoksa tanınmamak için mi yoksa
Yo, ben hep şapkalıyım. Şapkasız çıkmam abi modu vardır bende. Hep şapkalıyımdır yani. Yoksa
Siz o projeyi imza atarken yani bu kadar ilgi olacağını tahmin ediyor muydunuz veyahut da kafanızda geçiyor muydu böyle şeyler?
yani zaten projeyi okuduğumuzda diğerlerinden farklı proje olduğu belliydi. Yani mutlaka farklı bir şey sunacağını fark etmiştik yani. O yüzden çok şaşırtıcı olmadı ama bu kadarını da beklemiyorduk tabii. Çok mutluyuz.
rolünüz hakkında ne demek istersiniz? Yani bütünleştiniz mi rolünüzü? Bazı oyuncular hep böyle rolüyle yaşarlar. Öyle bir zorlanıyor musunuz ya da
Yo, hiç zorla, benim mesleğim bu. Zorlanmıyorum tabii de. Buyurun. Ama tabii bu kadar seyirciyle iç içe giren bir projede olunca da insanlar tabii ki çok kaptırabiliyor kendini. Bu da çok normal bir şey. Her hafta onların karşısına çıkıyoruz biz. Ama tabii ben sette mesleğimi yapıyorum, çıkıyorum.
Son bölümde bir gönderme vardı galiba sizin işte son fenomenlerin işte olduğu bir hikaye vardı ya.
Ha.
Sizin de herhalde oraya doğru gidiyor galiba.
Evet yani bizim hikaye genel olarak gündemi takip eden bir dizi.
Bir gönderme mi vardı?
O yüzden sadece tek bir hikaye değil de yani ne oluyorsa mutlaka benzeri bizim hikayede de işlenebiliyor.
Biraz işlenecek galiba sizin o konuyu.
Evet, bir süre devam edecek, böyle birkaç bölüm o hikaye devam edecek. Değişik bir hareket katacak yani.
normal yaşantınızda nasıl bir insansınız? Yani dizi karakterindeki o rolünüzle benzerliğiniz ya da tam tersi bir insan mısınız? Hep bunu soruyoruz. Popüler dizideki insanlara cevaplıyorlar sağ olsunlar.
Yani mutlaka benzer taraflarım var ama tabii ki de farklı biriyim ben yani. Biraz Umut'tan daha farklı biriyim. Umut daha sabırlı, ben biraz sabırsız biriyimdir. Onun dışında tabii ki yani benden mutlaka bir şeyler katıyorum yani. Ama aynıyım diyemem.
Aynen. Onun için yaz planları mesela farklı film projeleri geliyor mu? Yazın ne yapacaksınız? Şu an planladığınız bir şey var mı?
Ya tabii konuşulan şeyler var ama yani şu an İlk tempo dizi olduğu için plan da yapamıyoruz açıkçası çok fazla. Ama tabii yaz için konuşulan şeyler var.
Çok yazıldı bu gazetelerde de Nursema Hanım'la daha önceden de bir tanışıklığınız varmış. Onun hikayesini alabilir miyiz sizden?
Evet, evet.
Hani çok yazıldı gazetelerde ama hani bir de sizden duyalım istedik.
Evet.
Nasıl bir arkadaşlığınız var? Ne zaman başladı?
Ya ben üniversiteden beri tanıyorum. Benim sınıf arkadaşım üniversitede Ceren. Yani hemen hemen 20 yıla yaklaşıyoruz arkadaşlığımız. Bu mesleği beraber öğrendik biz. Çok güzel bu projede de bir araya denk geldik. İkimiz de çok mutluyuz yani.
Hangi üniversite acaba? Hangi bölüm?
Çanakkale'den mezunuz biz. Oyunculuk bölümü.
Ha, oyunculuk bölümü, evet.
Evet, evet.
O zamanlar hani mesela Nursema Hanım'la böyle dertleşiyor muydunuz?
Sınıf arkadaşıyız.
Yani bir gün buralara geleceğinizi tahmin ediyor musunuz? Yoksa nasıl bir hedefleriniz vardı ya? Zor bir meslek çünkü oyunculuk.
Tabii.
Hani mesela ikinizin de böyle aynı dizide buluşacağına yönelik bir hayaliniz, bir fikriniz ya da
Ya hep aynı işlerde olalım hayalimiz hep vardı. Çünkü Ceren çok yakın arkadaşım benim. Eşi de, o da. Yani zaten hep beraberiz. Aynı projelerde olma hayalini hep kuruyoruz ama bizim planlamadığımız bir şekilde bu projede bir araya gelmemiz bizim için sürpriz oldu tabii. Çok güzel oldu. Bir de partner olmamız ayrıyetten çok keyif verici. Ceren'le oynamak da çok güzel bir şey.
öğrenciyken hep böyle yani beraber mi ders çalışıyorsunuz? Yani izleyiciler merak ediyor. Biraz oradan bir kısaca bir şey verebilirseniz bize, spoiler vermeden hani mesela.
Tabii tabii. Yo, Ceren buddy'mdi benim. Ben de onun yani. Parçaları falan da beraber çalışırdık. Çok sahneye çıktım. Çok çok sahne oynadım onunla yani. O yüzden büyük bir konfor onunla oynamak.
Onun dışında boş zamanlarınızda neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor zamanlarınız?
Boş zaman bulabilirsem eğer spora gitmeye çalışıyorum vallahi. Yani onun dışında rutin dinleniyorum. İşte yapılacak işlerimi hallediyorum. İşte spora gidip geliyorum sürekli.
Kendi dizinizi izleme şansınız oluyor mu? Yoğunluktan bazı izlemeyenler oluyor da.
Vallahi izlemeye çalışıyorum ben açıkçası. Hani izlemiyorum diyemem. İzliyorum ama tabii vakit buldukça. Ama takip ediyorum mutlaka. Yani ne olmuş ne bitmiş diye izliyorum. Vallahi.
Peki, ikinci sezon devam eder mi Kızılcık Şerbeti? Yani hikayeyi nasıl pardon, üçüncü sezon.
Üçüncü sezon, üçüncü.
Onun için çok erken şu an bir şey söyleyemem. Ama tabii ki de çok güzel gidiyor. Biz de devam edelim derlerse en uygun şekilde isteriz yani tabii.
Son olarak sizin izleyicilerinize mesajınız nedir? Diziyle, rolünüzle de alakalı mesela ne söylemek istersiniz sizi izleyenler, hayranlarınıza?
Vallahi gerçekten müthiş bir destekleri var. Teşekkür etmekten başka bir şey diyemem ben gerçekten. Çok destekleri için çok teşekkür ederim yani.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.